Stephen King'in Rita Hayworth ve Shawshank'in Kefareti adlı novellasından uyarlanan film, masumiyetini iddia etmesine rağmen karısını ve sevgilisini öldürdüğü gerekçesiyle Shawshank Devlet Cezaevinde yaklaşık yirmi yılını geçiren bankacı Andy Dufresne'in hikayesini anlatır. iki The Godfather bin dokuz yüz yetmiş iki, Corleone ailesinin mafya içindeki güç mücadelesini anlatan, güç, sadakat ve ihanet temalarını işleyen, kült statüsüne ulaşmış bir suç dramıdır. üç The Dark Knight iki bin sekiz, Batman'in Joker'le mücadelesini ve adaletin sınırlarını sorgulayan bir süper kahraman filmidir. dört The Godfather Part iki, bin dokuz yüz yetmiş dört, Francis Ford Coppola'nın yönettiği, mafya ailesinin geçmişi ve geleceğini anlatan kült bir devam filmidir. beş on iki Öfkeliler, on dokuz yüz elli yedi, Sidney Lumet'in yönettiği, jüri odasında geçen adalet ve ön yargı temalı bir drama. Kanalıma abone olup like atıp video hakkında düşüncelerinizi yoruma yazıp beni destekleyebilirsiniz.